Bitcoin ayı döngüsünden çıkıyor mu? Bu fiyatlar dip mi? Fed agresif tavırlarından vazgeçecek mi? Detaylar Kripto Aktüel'de. Yürüyün. Merhaba arkadaşlar, bu haftaki Kripto Aktüel'e hoş geldiniz.
Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben size dargınım ama.
Neden hayırdır?
Ya hocam Ankara'yı geziyorsunuz, İstanbul'u geziyorsunuz. Şimdi İzmir'de var VIP eğitimler. Hiç bizi götürmüyorsunuz.
Tamam, İzmir'e beraber gidelim o zaman.
Tamam hocam, anlaştık. Hemen de gönlümü aldınız.
Evet, hemen alırım. <laughs>
<laughs> Hocam yine arkanıza bir şeyler çizmişsiniz. Yine bize bir şeyler anlatacaksınız gibi gözüküyor.
Var, her zaman bir şeyler var.
O zaman ben sorumu sorayım. Bu Bitcoin 19.000 ile 23.000 arasına sıkışmış durumda. Bir türlü beklediğimiz o işte kimilerinin rally dediği, kimilerinin işte bu ayı piyasası bitiyor dediği durumla karşı karşıyayız. Bu haftaki sorumuz o zaman size ilk sorumuz şu olsun. Bazı analistlerin de tahminleri var. Bu ayı ne zaman bitecek? Bitiyor mu? Ne oluyor?
Şimdi herkes kendi elde ettiği veriye bakarak bir şeyler söylüyor haliyle. Mesela Amerikan yatırım yönetimi firması ARK Invest var. Onun bir analisti var. Adı Yasin Elmandraja. Bitcoin ayı döngüsünü tamamladı diye bir açıklama yapmış. O şu taraftan bakmış. Kısa vadeli maliyet tabanı tarihte dördüncü kez uzun vadeli maliyet tabanının altına düştü. Bu piyasanın muhtemelen döngüsel bir dibe ulaştığının başka bir göstergesi demiş. Fiyat şu anda işte yatırımcı maliyet tabanını temsil eden 19.000 ile 200 günlük mumlarda haftalık grafiğe göre de 23.500 arasında sıkıştı. Şu anda Bitcoin sahipleri ve olumsuz makroekonomik ortam arasında bir mücadele var demiş. Bulunduğumuz yeri göstermiş. Burası dipler demiş. Bir sürü kişi buranın dipler olduğunu söylüyor. Bitcoin bir türlü böyle hani herkesin merak ettiği o 15'lere, 10'lara, 9'lara düşer mi mevzusunda ne zaman 18'lere gelsek tekrar bir tepki alımlarıyla karşılaşıyoruz ve çıkıyor. Bu arada sadece bununla da kalmıyor. Burası Tether'ın dominansının olduğu grafik. Burası da Bitcoin'in fiyatının olduğu grafik.
Hı.
Dominansı bakın düştüğünde bir ters etki. Görüyor musunuz? Dominans düşüyor ama Bitcoin fiyatı artıyor.
Artıyor.
Burada yeşilleri görüyorsun. Orada bak hemen aynı tarihlerde hop kırmızıyı görüyorsun. Gördün mü? Bunun tersi. Burası yeşil gidiyor, orası kırmızı. Burası kırmızı gidiyor, orası yeşil gidiyor. Arada bir yeşil gelmiş, ona kırmızı gelmiş bir tane. Şimdi burası kırmızı, bak orası bir tane küçük yeşilde. Yani bunların bir ters ilişkisi var.
Niye hocam?
Para yön değiştiriyor çünkü. Hani doların dominansı, dolar kıymetlendikçe Bitcoin'e ters etki yapıyor. Bunu takip eden öğrencilerim var. Bu grafik ekranlarını tabii böyle koyu renkli değil, beyaz renkli olanlarını Telegram'a atıyorum. Öğrencilerim bunları güzel değerlendiriyorlar. Kimisi böyle bakıyor, ne güzelmiş kırmızılı, yeşilli falan filan yuvarlaklar falan diyor. Buna öyle bir görsel açıdan bakıyor. Kimisi bir takım şeyleri biliyor. Dominansın nerelerde oyalandığına bakıyor. Bu burada oyalanırken bunun da nerede oyalandığına bakıyor. Yarın yeni ekonomik veriler açıklanacak.
Amerika'da yine.
Amerika'da açıklanacak. Geçen açıklandı ayın 13'ünde ne olduğunu gördük.
Hı hı.
Bu da zaten hazır kırılgan bir bölgede test ettiği bir yerde oradan aşağı cumburlop. Bu da buradan yukarı cumburlop. Gittiği zaman ne olacağını 3 aşağı 5 yukarı bakın herkes elde ettiği veriler üzerinden yorum yapıyor. Bu kardeşlerimiz de buraların artık dipler olduğunu söylemiş. Zincir üstü analiz firması var. CryptoQuant. O da başka bir açıdan bakmış. Demiş ki Bitcoin birikimlerinden yola çıkarken elinde Bitcoin tutan insanlardan yola çıkmış o da. Bakın ne güzel, insanlar ellerinde sabit bir veri var, gerçekleşmiş bir veri var ve veri üzerinden konuşuyorlar. Ben böyle adamları seviyorum. O firmanın CEO'su demiş ki Bitcoin önceki ayı piyasası diplerini anımsatan bir metriğe sahip. Buna göre Bitcoin'in birikimi seviyesinin son 7 yılın en yüksek düzeyine ulaştığını gösteriyor demiş. 6 aydan, hatta bir tane de tweet atmış. 6 aydan uzun süredir tutulan Bitcoin'ler artık gerçekleşen arzın %74'ünü oluşturuyor demiş. 6 aydan uzun süredir elinde Bitcoin bulunduranların arzı, toplam arzın %74'ü. 2019 ve 2015 yılındaki verilere bakmış. Demiş ki sırasıyla %70 ve %77 idi. Şu anda %74'lerdeyiz ya. Onlara atıfta bulunmuş. O dipleri gördüğümüz zamanki hakimiyet, elinde tutma oranlarına bakmış. O yüzden burası Bitcoin için dip bölgelerdir demiş. Tweetinde Bitcoin satın aldığınızı ve 6 ay boyunca hiçbir şey yapmadığınızı hayal edin. Ne kadar zor olduğunu tahmin edebilirsiniz demiş. Yani herkes sabırlı olduğunu iddia ediyor da işte o herkes de o sabrın bir eşiğinin olduğunu, kendi açısından eşiği olduğunu bilmiyor. Herkese sorsan sabırlı. 3 ay alıyor, 3 gün sonra hatta ne olacak bu, ne olacak bu diye böyle telaş. Hani sabırlıydın, ne oldu? Hani bir 6 ay geçsin, bir yıl geçsin, 2 yıl geçsin. O sabrı gösteren insanlar farklı insanlar. Hatırlıyor musunuz? Bu kanalda bazı videolarda, bir videoda söylemiştik. Bill Hill olması lazım ismi. Adam ta 200-300 dolarken Bitcoin almış ve almaya da devam ediyor. Ve hala satmamış. Şimdi adamdaki sabrı düşünebiliyor musun? Şimdi o adam mı sabırlı? 3 gün, 5 gün, bir hafta, bir ay dayanabilen mi? Sizdeki bu sabrın eşiği önemli. Bir başka ünlü bir analist var. Michel Van de Poppe.
Amerikan dolarının bir rally için hazırlandığını söylemiş. Çünkü habire Fed'de böyle enteresan enteresan şeyler çıkıyor.
Evet.
Açıklamalar geliyor, şahinleşiyor. Amerikan dolarında bir rally için hazır olun kardeşim demiş. Şimdi ters bir ilişki var. Bunda bir rally olursa hayda bu sefer bizde ters etki olacaktır. Piyasalar kötüye gidecektir demiş. Hatta bunda o kadar iddialı ki hani Fed'e güveniyor herhalde. Amerika'nın yeni işsizlik verileri 7 Ekim'de. Bugün 6'sı, yarın. Ama bu videoyu ne zaman seyreder arkadaşlarımız bilemiyorum.
Evet, onu bilemiyoruz.
Ondan sonra 7 Ekim'de yayınlanacak. Piyasayı etkileyeceğini söylemiş. Hatta bu verilerin kötü geleceğine ve piyasa üzerinde kötü bir etkisi olacağına dair adam bahis açmış. Düşün yani.
Hı hı.
Ben daha önce söylemiştim. Satan satmaktan vazgeçmediği sürece bu süreç bitmeyecek. Şimdi hani kimisinin sabrı 6 ay. Aldım diyor şuradan, düştü buraya, sabrediyorum diyor. Altın aldığınızı düşünün. 1000 liradan aldığınız altını. Abi 2000 3000 olur nasıl olsa 1-2 seneye kadar dediniz. Yatırım bu uzun vade dediniz. İyi de 1000 liraya aldığınız altını atıyorum 500 liraya düştü. Ne yapıyorsunuz? Bekliyorsunuz. Siz zaten 1-2 yıl beklemeyi göze almıştınız. Ama 500'e düştü diye hemen satmak olmamalı. Ya da paniklemek olmamalı. Sabretmeniz gerekiyor. Bu sabırda da tabii sizin gücünüze bağlı. Örneğin ya da şöyle olabilir. Altın 500'e düştü siz aldığınızdan beri ama diyelim ki çok acil bir paraya ihtiyacınız var. O zaman 500 değil 300'e bile düşse mecburen satıyorsunuz. İşte bu mecburen satmak zorunda kalmayan kişi gerçek yatırımcı zaten. Elinde 3 kuruş parası var. 3 ay sonra da ona ihtiyacı var. Götürüp bunu bir yere yatırıyor. Onun da değeri düşüyor ve o 3 aylık süre dolduğu için mecburen zarara bozdurmak zorunda kalıyor. Bu kişi bir yatırımcı değil benim gözümde zaten.
Hocam sizin hep bahsettiğiniz bir şey var. Sermayeyi bölmek herhalde burada önem kazanıyor bu.
Biz söylüyoruz da işte sakalımız yok ya. <laughs> Sözümüz geç.
Hocam bıraksanız mı aslında yakışabilir size.
Yok, ben bir kere denedim. Afganistan'dan gelenlere benziyorum o zaman. <laughs> Tutuklanabilirim. O yüzden.
Yok hocam, onlara bir şey olmuyor.
<laughs> Evet, şu anda ayrıcalıklılar onlar.
Evet.
Pardon.
Neyse biz konumuza geçelim hocam.
Tamam. Geçelim.
<laughs> Şimdi bu biz tabii böyle her ayın belli günlerinde gözümüzü kulağımızı Fed'e çeviriyoruz. Fed ne? Amerikan Merkez Bankası bir şekilde piyasaları etkiliyor. Dünya piyasalarını etkiliyor. Haliyle kripto para piyasalarını da etkiliyor gibi gözüküyor. Şimdi Fed'in üyelerinden bir tanesi Daly bir açıklama yapmış ve aslında Fed'in bundan sonraki toplantılarda çıkacak kararlarla ilgili de bir öngörüde, daha doğrusu aslında bir ön bilgi vermiş. Demiş ki Fed faiz oranlarını kısıtlayıcı seviyelere kadar yükseltmeye kararlı demiş. Yani şu ana kadar sürdürdüğü tutumu bundan sonra da sürdürmeye kararlı demiş. Ne zamana kadar? Enflasyonun ateşini söndürene kadar. Yorumunuz nedir?
Evet. Onların ateş dediği şey Enflasyonları 8 olmuş, 10 olmuş, ateş diyorlar. Onlar hani bizde resmi 80, gayri resmi %180 ya. Onlar da hani ekmek arası yeriz aynen biz onu.
Hocam biz onu ekmek arası yeriz.
Adamlar %2'lere falan düşürmeye iddialılar. Bu arada hani Amerikan nüfusu kaç? Biliyor musun? 3 aşağı 5 yukarı.
300 civarı diye tahmin ediyorum.
330 küsur, 350. Yani yaklaşık bizim 4 katımız diyebilir miyiz?
Evet.
İşsizlik oranı kaç biliyor musun?
%1-2 falan mıdır? Kaçtır?
Yok, o kadar da değil.
O kadar da değil mi hocam? Amerika deyince Amerikan rüyası aklıma.
Ya da sayıyı söyleyelim. Kaç milyon kişi işsizdir Amerika'da?
Vallahi hocam herhalde bir 20-30 milyon vardır diye 300.
Değil mi? %10 olsa, değil mi?
Evet.
%10 olsa 35 falan eder değil mi?
Evet.
Ben söyleyeyim 8.3 milyon. Bizim nüfus kaç?
Yani
80, 85 diyelim.
80.
Bizde işsiz sayısı kaç?
%10 civarında diyebiliyorum. Hatta 12 ama tabii
11 bin, 10 bin civarında. Yani adam bizim 4 katımız, adam bizim 4 katımız ama işsizlik oranı, işsiz kişi sayısı bizdekiyle neredeyse aynı.
de gizli işsizler var.
Daha düşük hatta 8.3 olduğuna göre daha düşük. Hani onlardaki enflasyon değerleri belli, bizdeki değerler. Herkes orada mesela ateş yeri. Adamlar bak nasıl radikal kararlar alıyorlar değil mi? Yer yerinden oynuyor. Bir şeyler yapıyorlar. Biz de işte oynama derdindeyiz. Biz de güllük gülistanlık. Biz onların enflasyonunu çıtır çıtır yeriz. Bu arada hani madem Fed bu kadar şey, şahin. Kesin şimdi herkes bu hafta, bu ayki Fed faiz açıklamasında ne bekliyor? Kaç puan?
75 herhalde hocam.
75. 50'ye şaşırırız değil mi? Aa, az oldu falan diyebiliriz.
Evet.
75 belki 100 bile gelebilir modundayız değil mi?
Hı hı.
O zaman şimdi demin söylemiştiniz de Michel vardı, Van Poppy. Bahis yapmıştı hani.
Evet.
Onun bahisi şimdiden kazanılmış diyebilir miyiz? Adam bahisi kazanmış.
Yani dolarda bir rally olacaksa oraya doğru gidiyor.
Dolarda bir halde olacak.
Amerika'dan Avrupa'ya geçelim mi hocam?
Geçelim.
Hocam sizin geçen hafta videomuzda bahsettiğiniz ve övdüğünüz bir biliyorsunuz yasa tasarısı vardı kripto paralarla ilgili.
Evet.
Avrupa Parlamentosu'nda onaylanmış ve yavaş yavaş artık böyle ayak sesleri çok net bir şekilde gelmeye başladı. Bununla ilgili görüşünüz nedir?
Ben o yasayı beğenmiştim ya, ondan onaylamışlar herhalde.
Hemen.
Kırmamışlar beni.
<laughs>
Güzel bir yasaydı çünkü içeriği çok güzeldi. Kullanıcıyı koruyan bir yasa tasarısıydı. Süper. Gayet güzel onaylanmış olmasına da sevindim. Önceki videomuzu izlememiş olan kardeşlerimiz izlesinler. Orada teknik detayını vermiştik zaten. Bence süper bir yasa tasarısı. Bu arada yasa tasarısı deyince bizde de vardı ya bir tane yasa tasarısı.
Darısı Türkiye'nin başına diyecektim hocam.
Ne oldu?
Hocam şu an seçimler yaklaşıyor. O yüzden evet.
Bir sonraki bahara mı kaldı? Evet.
Zaten bizim çözmemiz gereken daha birçok sorunumuz var.
Bir de farkında mısınız?
Herhalde.
Biz burada işte haberlerini falan yapıyoruz. İşte ben Telegram'dan linkler atıyorum. Öğrencilerimle bilgi paylaşıyorum sürekli.
Bizden hiç haber yok. Bizim borsalar ne yapıyor? Bizde de teknoloji, Bitranium vardı, teknoloji geliştiriyordu falan. Ne oldu Bitranium? Hiç haber yok değil mi? Ne bizim borsalarımızdan, yatırımcılar zaten söylemiyoruz. Yurt dışında yapıyorlar bence muhtemelen yatırımlarını ama söylemediklerine bir şey demiyorum. Sonuçta o adam yatırımcı. Ama abi sen borsasın ya. Teknoloji geliştiriyorsun. Tamam airdrop haberlerini yapıyorsun da bir çık da şu sektörü bir değerlendir, bir şeyler söyle. Yatırımcına bir moral ver. Yok.
Hocam ben kripto para borsalarını bir futbol takımlarının maçlarında forma reklamı olarak görüyorum. Bir de bazen etkinliklere sponsor oluyorlar.
Evet, başka da bir şey yok.
Genelde <laughs> reklam çalışmalarında görüyorum.
Ya bunların bir sürü teknik adamları var, çıksın. Onlar da bizim yaptığımız gibi programlar yapsınlar. Onları da dinleyelim. Belki bizim göremediğimiz ellerinde veri vardır. Bir takım veriler paylaşsınlar. Bize ışık tutsunlar, rehberlik etsinler. Moral versinler. Biz bunları bekliyoruz ama bizim yerli şeylerde yasa taslağını geçtim. Hani yerli firmada bile tık yok maalesef.
Zaten hocam kripto para borsalarında da çok ciddi bir şekilde şu anda aslında Binance'ın çok ciddi bir dominansı var. Yani sektörü şu an domine etmiş durumda.
Şimdi zaten şöyle, bizim yerli borsalarımızın tamamının hacmini topla, Binance onların 200 katı. Yani yoruma kapalı artık.
Evet, arada ciddi bir fark var. Hocam sorulara geçmeden tabii programın süresi bazen çok uzuyor hocam. Biraz bizim de çenemiz düştüğü oluyor. Biraz kısaltmaya, daha böyle hızlı, daha aktüel bir şey yapmaya çalışıyoruz. O yüzden de burada izleyicilerimizin soruları çok önem kazanıyor. Lütfen sorularınızı sosyal medya kanallarımızdan, Instagram, Facebook, Twitter gibi adreslerden ve tabii ki YouTube'daki videolarımızın altına yorum olarak bırakırsanız seve seve cevaplandırırız. Hocam ilk sorumuz Mavi Güneş Rumuzlu bir arkadaştan gelmiş. Allah ne muradınız varsa diyerek başlamış ilk başta.
Amin.
<laughs> Amin diyelim.
Kendisinin de Allah ne muradı varsa versin.
ICO meselesini sormuş hocam. Zaman zaman burada ekranlarda yorumlamıştık. ICO meselesi nedir, nasıl takip edilir diye bir soru var.
ICO aslında nasıl diyelim, bir şirketin halka bir şeylerini arz edip fon toplaması gibi düşünebiliriz. Ona bir kaynak lazım. Bu kaynak için bir değer üretiyor. O değere insanlar rağbet ettiğinde onu satın aldıkları zaman o da bir fon toplamış oluyor. Bu açıdan bakılabilir. CoinMarketCap'ta üstteki menüleri araştırırsa ICO kalender var. ICO'nun takvimi.
Hı hı.
Bazı çıkacak olan ICO'ların tarihlerini vesaire detaylarını veriyor. Oradan takip edebilir. CoinList.co, Gate.io gibi siteler bu tür şeylerde genelde öncüdür. Onlardan takip edebilir haberleri ama daha önce de ben söylemiştim bu kanalda. Bu gerek bu ICO, yeni çıkacak olan ICO'lar olsun, ön satışlar olsun, işte launchpad'ler olsun, bunlar ayrı bir iş, ayrı bir iş yükü. Buna birilerinin zaman ayırması, para ayırması vesaire gerekiyor. Ha, çok tatlı karı var mı? Var.
Çoğu 3x, 5x, 10x, 20x yapıyor. Güzel de oluyor. Firmalara da fon sağlanmış oluyor. Zaten SEC var ya, bu bizdeki BDDK gibi olup her şeye salça olan. SEC'in zaten maydanoz olma sebebi de bu. Diyor ki siz kendinize fon toplamak için, milletten para toplamak için bunları yapıyorsunuz. Bunların hepsi birer menkul değerdir kardeşim diyor. Yani menkul değer olmadığını söylüyorsun ama bunlar menkul değerdir. Ben nasıl ki borsadaki hisseleri, menkul değerleri oturup belli bir düzenlemeyle takip ediyorsam sizi de takip etmek istiyorum diyor. Bu onların işine gelmiyor falan filan, böyle bir kavga var aralarında. Mesela Binance'ı söyleyelim. Binance kendi ICO'su olan işte BNB. Çıktığında kaç paraydı biliyor musunuz? Daha doğrusu ilk başta da bedavaydı da sonradan parayla satılmaya başladığında diyelim.
Hı hı.
0,5 dolardı.
Şu anda?
0 680 dolarları gördü. Şu anda 295-300 dolarlarda. Peki bu mantıkla kurulan bir de Gate.io'nun GT'si var, GT. O kaç dolardan piyasaya çıktı biliyor musunuz?
Yok hocam.
0,0010'dan piyasaya çıktı. Kaçı gördü biliyor musunuz? 13 dolarları gördü. Şimdi işte 4,5-5 dolarlarda falan sürünüyor. Herkes Binance'ın BNB'sinin başarısına ulaşmaya çalışıyor. FTX'in de var işte şeysi, FTT'si vesaire. Kimse o başarıyı daha elde edemedi. Çünkü Binance'daki, daha önce de söyledim bu cümleyi. Binance'daki akıl, zeka hiçbirinde yok abi.
Evet.
Adam BNB'yi oluşturma, kullanma, yayma, yaygınlaştırma gibi konularda çok güzel kafa yoruyor ve harika işler çıkartıyor. BNB'nin de bu kadar değerlenmesinin sebebi o. Bir ICO'nuz var. Değeri 300 dolar ya. Bir tanesi 300 dolar. Korkunç bir şey bu.
Öneriyor muyuz peki bu takip etmeyi?
Öneririz. Kesinlikle bunları öneririm. Yani ön satışlar olsun, yeni çıkacak ICO'lar olsun, IDO'lar olsun, bir sürü ön satışla, Launchpad'le çıkan yeni kriptolar, tohum projeler diyelim bunlara. Bunların hepsi çok güzel kazandırıyor. Fakat bazıları büyük hayallerle geliyor, sonra fos çıkıyor. Hani şu anda 0,1'den alıyorsunuz arkadaşlar, bu çıkınca var ya 1 dolar olacak falan filan diyor. Sen de ulan parayı ona katlayacağım ben deyip hani ona göre giriyorsun ya. Hiç de öyle olmuyor gidişat.
Evet.
Hani bazen hüsranla sonuçlanan bir sürü de proje oluyor. O yüzden ben her zaman söylediğim gibi kendisini üzmeyecek minik miktarlarla yapmalı. Atıyorum 10 tane projeden zaten hadi bir tanesi iki tanesi çöp olsa bile diğerleri onu zaten kalkındıracaktır. Yani böyle bir strateji olmalı. Yine orada da sermayeyi bölmek, riski dağıtmak lazım. Ayrı bir iştir. Güzel kazancı vardır. Benim öğrencilerim de yapıyorlar bu işi. Haberleri bana geliyor.
Hı hı. Bir başka izleyicimiz sormuş. Hocam yabancı borsadan çekmek için yerli borsaya kripto veya para aktarma az komisyonunu nasıl yapabiliriz? Bayağı komisyon alıyorlar demiş. Dert yanmış size.
Evet, haklı bu kardeşimiz. Ben de bir yerde kimdi ya birisine kripto para göndereceğim. Kripto para çok ucuz bir kripto para. 100.000 adet göndereceğim. Borsa diyor ki Gate.io'da yanlış hatırlamıyorsam. Gate.io'dan gönderiyorum. Gate.io diyor ki bu 100.000 taneyi gönderirsen 75.000 tanesini ben alırım.
Hayda.
25.000'ini oraya gönderirim diyor. Ya bu orana bakar mısın? Korkunç oranlar bunlar. Bunu yapma sebepleri işte ilgili kriptoyla hani muhtemelen onda listeleniyordur, anlaşmaları vardır. Senin oradan kaçıp tüymeni istemiyor adam. O yüzden böyle absürt, böyle bir oran mı olur abi? 100.000 tane gönderiyorsun, 75 binine el koyması, komisyon olarak kesmesi mantıklı bir şey mi? Vicdanlı bir şey mi? Hayır, öyle bir şey değil. Adamlar ondan kaçmanı istemiyorlar. O yüzden bazı kriptolarda kardeşimizin dediği çok haklı. Böyle astronomik, az önce söylediğim gibi uçuk komisyonlar var. Buna çare yok. Sonuçta kripto o borsada, o borsada diyor ki bunu transfer edersen şöyle bir komisyon alırım. Falancayı transfer edersen böyle bir komisyon alırım. Ben o sorunu o zaman nasıl aşmıştım?
Evet.
Arkadaşa dedim ki ya 100 bin tane göndereceğim, 75 bini kesiyor. Oğlum 100 bin tanesi kaç para ediyor? Ben sana Tether göndereyim, sen git orada al. Hani 100 bin tanenin bedeli olarak Tether'ı ben ona göndermiştim. Tether göndermekte komisyonlar çok öyle şey değil. Örneğin Binance'tan gönderiyorsan bir Tether ödüyorsun. Mesela 1000 dolar gönderiyorsan bir Tether ödüyorsun komisyon olarak gibi. Onlar da makul ve mantıklı ama diğerlerinde böyle bir sıkıntımız var.
Hı hı. Ali Pak sormuş. Günlükte ve 4 saatlikte destek direnç çizerken en az 2 temas mı arıyorsunuz?
Şimdi herkes böyle benzer şeyleri sağda solda görüyorum. Herkes 2 temas olmalı, en az 3 temas olmalı falan diyor. Şimdi günlükteyim. Günlükte ben bir temas benim için yeterli.
Temastan kasıt nedir hocam burada?
Dokunduğu fiyatı kastediyor. Hani dokunduğu bir fiyat oluyor.
Evet.
Biz oraya hemen destek direnç olarak kabul ediyoruz ya. <clears throat> Benim ne kadar kıl bir adam olduğumu herkes biliyor. Ben kılı 40 yarıyorum zaten. Benim için 4 saatte tamam 2-3 tanesi tabii ki olmalı. En az 2 tanesi dokunmalı. Ama ben bir temas olan yere bile değer veriyorum, kıymet veriyorum. O fiyatı kale alıyorum mutlaka.
Hı hı.
Burada biraz sizin onun risk anlayışıyla. Şöyle bir dünya yok. Yani. Eğer 2 tane temas olmuşsa burası destek. Hayır, öyle bir dünya yok. Bazen bir kez temas ettiği yer bile yeri geliyor destek dirençmiş gibi davranıyor. Bilemezsin onu.
Biraz tecrübeyle alakalı bir şey yani.
Biraz tecrübeyle alakalı. Ben kişisel olarak söylersem ben bir temas bile varsa ben o fiyatı mutlaka dikkate alıyorum.
Cavit Koca, Aydın Bey demiş, ısrarla Metis diyorum. Lütfen ben ve eşim için sizin ağzınızdan bir şeyler duymak istiyorum. İzmir'den sevgiler demiş.
O İzmir. Bak gönlümü kazandı. <laughs> Hafta sonu İzmir'deyim. VIP eğitimimiz var. Buradan da davet etmiş olalım kardeşimizi.
İzmir'in bende yeri ayrı biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi Metis'e bir şöyle bir bakıyorum. Maksimum arzı sınırlı. Yani bizden bir okeyi almış burada. Bu doğru ve güzel bir şey. %44'ü dolaşımda. Bu da güzel. Talep toplamış, kabul görmüş anlamındadır. Bu da güzel, okey. Marketine bakıyorum, 118 milyon dolar bir marketi var. Şimdi burada tamam şu zor zamanlarda böyle piyasaların çöktüğü bir dönemde 118 milyon dolar güzel be kardeşim mi desek acaba? Şöyle keşke şöyle 300 milyon dolar olsaydı, şöyle 1 milyar dolar olsaydı çok daha şık olacaktı. Orada gönlüm biraz daha rahat edecekti. Çünkü şöyle bakıyorum, onun fiyatına denk, hani aynı segment dediğim Rocket Pool var, RPL 300 milyon dolar markete ulaşmış. Ama bu ulaşmamış. Hani orada biraz kıllandım. 54 tane borsada işlem görüyormuş. Bu da bence süper. Gayet güzel. Şimdi bu kardeşimiz muhtemelen bu projeyi yengeyle beraber takip etmesinin sebebi şey. Eskiden işte Ocak ayının başında falan 314 dolarları görmüş. Şimdi 25 dolarlarda falan. Şimdi o yengeyle diyordur ki hayatım bak bu var ya eski fiyata bir gelse %1150 paramız değerlenmiş olacak. Şimdi mesela düşünsene 10 tane alsan 250 dolar para olacak 3150 dolar. İşte 100 tane aldın 2500 dolar. Paramız var, aldık 100 tane 2500 dolar. Bu para oldu 31.500 dolar. Yani 50 bin lira gibi bir para veriyorsun, 600 bin lira oluyor şimdi. Şimdi muhtemelen onlar yengeyle böyle bir hayal kuruyorlardır. İnşallah hayalleri de gerçek olur. Bütün kalbimle diliyorum. Kendilerine de selamlarımı gönderiyorum, sevgilerimi. Bu kardeşimiz kendisini üzmeyecek miktarlarda, majör destek dirençlerde almak koşuluyla haliyle istediği gibi yatırım yapabilir. Hiçbir şey olmaz. Şimdi normalde söylemem ama hani yengemle beraber hayal kuruyorlar ya.
Evet hocam.
Böyle bir de İzmir'den ya kardeşimiz. Böyle gönlümden geldi. Ona böyle bir içimden geldi. Bulunduğumuz yerin üstündeki ve bulunduğumuz yerin altındaki majörleri söyleyeyim. O ne demek istediğimi anlayacaktır.
Buyurun. Hı hı.
Üstteki majörler 46, 62, 91, 120, 150 diye gidiyor. O şimdi buraları belirlediğinde neye göre yaptığımı fark edecektir ve 150'nin sonrasını zaten kendisi çizecektir. Buralar, üstteki majörler aradan kar alma yeridir. Şimdi mesela şu anda 25'ten aldığımızı düşünelim. İlki neymiş? 46. Şimdi 25'ten aldığım mal 46 oldu. Ben aradaki karı almalıyım. Hepsini niye satayım? Malı 25'ten almışım, ucuza almışım. Hepsini satmama gerek yok. Ben karlarımı alırım. Ha düşerse ortalama düşürürüm. O zaman aşağıdakileri de söyleyeyim kardeşimize. Altta da bakıyorum 15, 10, 7, 5 ve 3,5 Diye böyle bir jest yapmış olayım İzmir'ime.
Hocam bu yaptığınız temel analizi değil mi?
Tabii.
Kripto para ile ilgili METIS konusunda temel analiz yaptınız ve teknik analiz var.
Evet.
Şimdi teknik analiz çok daha detaylı bir iş.
Hı hı.
Ve tabii ki burada İşternet'in hizmeti ön plana çıkıyor. Çünkü bir kripto parayı teknik analiz yapmak hem vakit alan hem de uğraş gerektiren, zaman gerektiren bir iş.
Hı hı. Şimdi benim gibi pipirikliysen bir yarım saatini alıyor. Hani öbür türlü hani gene en azından bir 10 dakikanı alacaktır diye tahmin ediyorum.
Evet. Dolayısıyla bunu sizin yerinize uzman ekonomistlerin yaptığı bir hizmetimiz var. İşternet Teknik Analiz Paketi. O paket hizmete girdi. Dilerseniz İşternet'in web sayfasından gerekli bilgileri alabilirsiniz diyelim.
Aynen.
Bu haftaki programımızı da kapatalım hocam.
Tamam. Teşekkür ederim.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz haftaya.